Bu kadar afet ve benzeri durumları konuştuğumuz bir dönemde üç yüz altmış beş günün neredeyse üç yüz günü etkinlik olan bir mekanın hızlı bir şekilde yenilenmesi gerektiğine karar verdik.
otuz altı yıl boyunca sayısız konser, oyun ve gösteriye ev sahipliği yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cemal Reşit Rey Konser Salonu artık yoruldu. Şimdi ise yenilenme zamanı.
Özellikle yangın konusunda korumasının arttırılması için bütün alanın kablo yenileme çalışmalarıyla beraber altyapısını tamamen yeniliyor ve bugünün teknolojisine uygun hale getiriyoruz. Binamız deprem konusunda dayanıklılığı olan bir bina. Buna ek de ilaveler yapıyoruz. Bu çalışmayı da İBB Miras titizliğiyle, bir koruma mantığıyla, hiçbir detayını eksiltmeden ve bozmadan tekrar İstanbul halkına kavuşturmaya çalışıyoruz. Son dönemdeki ölçümlerimizde yüzde otuz otuz beş bir akustikte kayıp vardı. O kaybı da bu yenileme sürecinden sonra bitirmiş olacağız. Konservatuarlarda güzel sanatlarla okuyan öğrencilerin gelip gerçekten burada prova yapabilecekleri, derslerini çalışabilecekleri yeni alanlar yaratıyoruz. Bir alanda Cemal Reşit Rey'in kendi özeline, burada ona ilişkin bir anı odası oluşturuyoruz. Çalışmaların kapsamı daha çok yenileme ve korumaya yönelik olduğu için eski haliyle görecekler aslında. Çünkü bu yapıyı korumaya çalışıyoruz. Hem estetik olarak hem de konfor olarak biraz daha farklı bir salonla karşılaşacaklar.
Gelelim asıl soruya. Salon ne zaman açılacak? Mart iki bin yirmi altıdan itibaren sanatseverleri ağırlamaya başlayacak.